Müzik güzel ama yaşantımız haram. Bana ulaşabilene helal varan üç numaram benim. Beklediğinden de sıkı çıktı demin yarı zaman. Müziksiniz evet her zaman katil. Emanet bakacak hasıma. Dikkat et çocuk hep bacağa. Anne sen beni bekleme, ben bu gece sonu yak karakol ya da hapis. Çatak yola emanet bakarsın zula. Amaç vurmak büyük para, Allah'ım sen bizi affet. Kodumun dünyası yaşatıyor paranoya. Kelepçeler bileklerimde ve bunun suçlusu
sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hap.
Aldım aldım, bende. <laughs> Bende bende bende.
Ney sende?
75 oğlum, adam yere attı amına koyayım.
Lan gri.
Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun?
Attım İstanbul ayağımı. Bilmem tek bir sokak, tek bir mahalle ya da tek bir mahallenin sapağını. Tilaverler bıraktırdı tetik parmağımı. O günden beri selebriti ısıtır tabağımı. Kek diyen yarrağımı tapeli de bire. Bir senede beşi de imza attım. İmzalarken emniyete denetime. O kadar çok motor çıkarttım ki döndüm yemek sepetine. Okey kes gaz. Jokey kes gaz. Tek şansım olmaktı gangstas. Rolex Datejust için ateş et gaz. Petans mermilerle Gomezdas.
Ne de ben bunun
Hero oynamaktan kafayı yedik amına koyayım.
Sesini kapat kapat.
Hüseyin sustur kendini.
Tamam söyle.
Ey,
S20.
Ben sana kaçak şey getireyim.
Evet.
Ben Kürdüm ya. Bu tamam değil mi burada?
Ben şunu bitireyim de biz öyle muhabbet edelim, olur mu? Şu amına koyduğum sesini kapat.
Bir saniye yazmayın. Sakin kalın. Sakin kalın. Ben gruba attım tabii. Herkes Alabilir mi?
Al baba. Baba vurma baba. Baba vurma baba.
İşler dönmüş arkamdan lan. Kaybettiğim bu ilk değil. Aşk duyduk hepsi gençken, bol koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar.